İmansız gitmeye sebep olan şeyler. Zatın biri şöyle anlatıyor. Ölüm döşeğinde yatan bir esnafı ziyarete gittim. Ona, "Lâ ilâhe illallah de," dedim. Esnaf olan o arkadaşım şu karşılığı verdi: "Ben o kelimeyi söylemeye güç yetiremiyorum. Terazinin kefesi dilimin üzerinde. O kelimeyi söylememe engel oluyor." Ben kendisine, "Sen ölçüyü tartıyı tam yapmaz mıydın?" diye sordum. O zat şöyle dedi: "Ölçüyü tartıyı tam yapardım, yani sattığım şeyi eksiksiz verirdim. Ancak bazen farkında olmadan terazinin üzerinde toz bulunurdu." Hisse. Farkında olmadan terazisinin üzerinde toz bulunan bir adamın hali böyleyse, acaba bile bile eksik tartan, hile karıştıran, insanları aldatan kimsenin hali ne olacaktır? Ölçüde ve tartıda hile yapanların vay haline! Onlar insanlardan ölçüp aldıkları zaman tam ölçerler, fakat kendileri onlara bir şey ölçüp yahut tartıp verdikleri zaman eksik ölçüp tartarlar. Mutaffifin Suresi birinci ve üçüncü ayetler. Küfre sebep olan dört şey. İnkar, yani İslam'ın kesin bir hükmünü inkar etmek. İstihaf, yani İslam'ın hükümlerini hafife almak. İstihlal, bir haramı helal saymak yahut bir helali haram saymak. İstihza, yani İslam'ın hükümleriyle alay etmek. Bir ibretli söz. Meşayih-i kiramdan Ali Rıza Bezzaz Hazretleri, Kuddise Sirruh, manifaturacı idi. Kumaş alıp satardı. Kumaşı satarken iki taraftan ölçerdi. Yani bir baştan sonra diğer baştan tekrar ölçerdi. Kendisine, "Niçin böyle yapıyorsunuz?" diye sorulduğunda şu cevabı verirdi: "Bir santim eksik olursa ben onun hesabını veremem."